İhsan Başkan.
Buradayız efendim.
İşte C H P buraya baktı. İşte H D P buraya baktı.
Yer alan Yeni Tohma Köprüsü yakıttan ve zamandan
Karakaya Baraj Gölümüz üzerinde inşa ettiğimiz Tohma Şehit Gaffari Güneş Köprümüzün Malatya'mıza, bölgemize ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Malatya Ovası'nın iki yakasını birbirine bağlayan bu köprü, üzerinden geçen karayolu ve demiryolu hatlarıyla bölge ulaşımının can damarlarından biridir. Eski haliyle artık ihtiyaca cevap veremeyen köprümüzün yerine en ileri teknolojiyle inşa edilen beş yüz on yedi metrelik yepyeni bir köprüyü şehrimize kazandırdık. Bu köprü sayesinde artık Malatya, Hekimhan, Sivas arasındaki bölünmüş yolda kesintisiz, konforlu, güvenli ve yüksek standartlı ulaşım sağlanabilecektir. Anadolu ve Orta Doğu'nun önemli güzergahlarından biri olan bu yolun ve köprünün bölgede ticaretin ve turizmin gelişmesine katkı sağlayacağına inanıyorum. Bu eserin ülkemize kazandırılmasında emeği geçen bakanlığımızı, kurumlarımızı, yüklenici firmayı, mühendisinden işçisine herkesi tebrik ediyorum. Ulaştırma Bakanımız Adil Karaismailoğlu. Adil Karaismailoğlu. Valimiz Aydın Baruş. Malatya Milletvekilimiz Bülent Tüfenkci. Malatya Milletvekilimiz Öznur Çalık. Malatya Milletvekilimiz Ahmet Çakır.
Rabia'mızı unutma Ahmet. Rabia'yı unutma. Heh. Yine Malatya Milletvekilimiz Hakan Kahtalı. Milliyetçi Hareket Partisi Malatya Milletvekili Mehmet Celal Fendoğlu. Evet. Büyükşehir Belediye Başkanı Selahattin Gürkan. Evet. AK Parti İl Başkanı İhsan Koca. Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Mesut Samanlı. Evet. Karayolları Genel Müdürü Abdülkadir Uraloğlu. Karayolları Bölge Müdürü Ökkeş Ceylan. Ziver İnşaat Veysel Demirci. Raşit Bey, sen de yüklenici firma mısın? Öyle mi? Peki. Evet, teşekkür ediyorum. Ve şimdi İstanbul'dan Malatya'ya selamlarımızı gönderirken kordela sizde, makaslar sizde ve makasları oraya bırakmıyorsunuz. Bugünün hatırasına makaslar ve kordela sizde kalacak. Ya Allah! Bismillah! Yolunuz açık olsun inşallah.
Malatya'dan saygılarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz Sayın Cumhurbaşkanım.
Hayırlı olsun. Hayırlı olmasını diliyor, emeği geçenleri tebrik ediyorum. Ya Allah! Bismillah! Yolunuz açık olsun inşallah. Hayırlı Muhteşem bir köprüye Malatya'mız sahip oldu. Biz Malatya'yı seviyoruz. Malatya da bizi seviyor. Sağ olun, var olun.